Bir makyaj yapalım size bugün. Ne istersiniz benden?
Yani saç böyle bir uygulama olduğu için makyaj uygulamasının da hani bir o kadar iddialı olması gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani bir defa takma kirpikleri kesinlikle istiyorum. Takma kirpikler hatta renkli de olabilir. Yani daha böyle ekstra, ekstrem bir şey vermek için, e, çekicilik vermek için. E, şey konusunda kararsızım. Far konusunda hangi renk olacak?
Far.
Siz nasıl bir far tercih edersiniz?
Ben bu saçı siyah düşünüyorum. Yani evet, vap bir şey düşünüyorum.
Siyah veya vamp, vamp bir şekilde.
Daha onu da siyah düşünüyorum.
Peki ruj olarak siyah mı? Bu sefer de çok böyle hani şey...
Evet. Yo, yüzünüzü açık tutmayı düşünüyorum. Gözlerinizi ve dudaklarınızı parlat, patlat.
E, kaşları zaten e, biliyorsunuz yani biraz da kaldırmanızı istiyorum.
Boyayacağım her zamanki gibi. Tamam.
Ben prenses olacağım dedim. Güvene.
Prenses olmayı mı hayal ettin?
Evet.
Süper.
Makyajda bir tane sadece isteğim var. Kırmızı ruj sürmek istiyorum bugün.
Kırmızı ruj istiyorsun. Evet, olur.
Ona nasıl bir makyaj uyar? Yani kırmızı ruj sürünce nasıl bir makyaj yapmam gerekiyor?
Kırmızı ruj sürdüğünde birçok renk yapabiliriz ama ben e, prenses konseptine uygun olarak sana e, gold kullanmak istiyorum. Yani altın renginde e, bir far düşündüm.
Ama çok simli olmasın.
Simli değil, istersen mat da kullanabiliriz.
Biraz olabilir.
Evet, ama altın rengini hafif ısıtan tonlar, daha sıcak renklerde kullanabiliriz, içinde geçiş yapabiliriz.
Öncelikle ben kendi adıma da Evrim adına da sizden özür diliyorum. Gene bugün moraliniz bozuldu. Ama inşallah makyajda yüzünüz gülecek.
Ben de öyle zaten bir şey istiyorum. İlkbahar ayındayız. Yüzümde güller açmış gibi renkli tonlar istiyorum. İlkbahar renkleri ve iki bin on dokuzun trend renklerini istiyorum. Böyle e, farlarımı rengarenk de yapabilirsiniz.
Bir şey diyeceğim.
Üç renkte kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Canlı renkler ama tabii ki biliyorsunuz bana yakışan sonbahar renkleri.
Hı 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 hı.
Hani onların canlı renklerini kullanabilirsiniz. Yani mat kırmızı değil de canlı kırmızı.
Ben makyajla saçın e, seyrini değiştirebileceğime inanıyorum.
İşte mat.
Yapacağım makyajla saçın da seyrini değiştirebileceğime inanıyorum.
Peki. Peki.
Ama şunu söyleyeyim, yapacağım makyaj hani daha şova yakın.
Ben biraz koyu e, böyle daha abartılı bir makyaj istiyorum bugün senden.
Bugün abartılı bir makyaj.
Evet. Çünkü kır düğününe gidiyorum.
Peki kır, evet işte kır, yani kır düğününe gidiyorsunuz ama yoğun makyajla hani saçınızda bütün olacak mı?
Düğün yani dikkat çekmek istiyorum. Çünkü elbisem koyu renk falan. Hani biraz patlatsın beni diye düşünüyorum ama yönlenebiliriz gidişata göre.
Hı hı. Ben de şöyle düşünüyorum. Hı hı.
Tamam, başlayalım hadi bakalım. Seni göreceğim.
Tamam, yoğun bir makyaj mı istiyoruz?
Yoğun istiyorum. Güzel, bütün bir bütün olmuş yani.
Tamam.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi Evrim?
Hı hı.
Burada ne olursa olsun insanlar seni izliyor ve insanlar seni...
Çok kötü yorumlar aldım Güven.
Bir dinle beni bak. Bak bir dinle beni.
Gerçekten çok kötü yorumlar aldım. Ya çok sinirlerim bozuk ya.
Bir dinle beni. Tamam, sanatsal olarak beğenmeyebilirler ama senin ne kadar doğal olduğunu, senin he, senin ne kadar doğal ve dobra olduğunu görüyorlar.
Kesinlikle öyleyim zaten.
Anlatabildim mi? Tamam, sanatsal olarak belki hani e, eksik bulabilirler seni ama sen gerçekten doğalsın.
Öyleyim zaten.
Boş ver tamam. Konu, yani üstüme gelme, soru sorma. Ben şu anda hiç iyi değilim. Burada durmak bile istemiyorum. Çok bozuk asabım. Gelsene Güven. Çok etkileniyorum ben. Bir de yarışma, tamam anlıyorum yarışmadayız ama çok etkileniyorum yani bilmiyorum. Bir de canım çok sıkkın. Çok kötü tepkiler aldım. Dışarıdan olsun. Bir de bir de şöyle bir şey var. Benim yanımdaki zaten yarıştığım arkadaşım ilk günden beri offside'ız. Ekip arkadaşı çok önemlidir, öyle değil mi? O beni o kadar çok düşürüyor ki oradan kaybediyoruz zaten. Hadi takım arkadaşlarımı geçtim. Onlar benim rakibim tabii ki de bir şekilde beni demoralize etmeye çalışacaklar ama bir de onunla birlikte ben onunla da uğraşıyorum. Önüme geçmeye çalışıyor, demoralize etmeye çalışıyor. Ben diyorum sen benim rakibim misin yoksa e, şey partnerim misin? Çünkü benim için ekip arkadaşı, birlikte çalıştığım yol arkadaşım. Biz seninle bu yarışmaya girmişiz birlikte ve inşallah para ödülünü kazanacağız diye girmişiz. Ama onun yaptığına bak. Kendini ön plana çıkarmaya çalışıyor. Güzel yorumlar almak adına işte gerek sosyal medyadan, bunu çok dile getirmek istemiyorum ama hep böyle şey e, bir e, duruş sergilemeye çalışıyor işte ben çok ağırım, ben çok hanımefendiyim. E, bak işte ben ben doğalım, ben olduğum gibiyim, ben oynamıyorum. Ben dışarıda neysem burada da oyum, emin olabilirsiniz. Ama çok kırıldığımda kendi kabuğuma çekilip kimseyle konuşmayı tercih etmiyorum.
Sedacığım sen benim yaptığım makyajı biliyor musun? Kodik makyajını.
Nasıl bir şey çıkacak merak ediyorum.
Sen bilmezsin ama daha yenisin ya, üç buçuk sene falan yani.
Öyle mi dersin?
Ben senin bildiğini sanmıyorum.
Yani yalan konuşamam, hiç yapmadım ama üstesinden geleceğimi düşünüyorum.
Bence gelemezsin. Ben iki gündür makyajlarına bakıyorum senin. Ee, hiçbir şey göremedim.
Evet.
Onu yapamayan bunu hiç yapamaz diye düşünüyorum ben.
Ben de senin makyajında çok şey gördüm. Görmez olaydım.
Biliyorsunuz değil mi? Bugün içinizde en zor makyaj benim makyajım. O normalde onu günlük salonlarımızda yapıyoruz.
İnşallah güzel bir şey çıkartırsın da takdir ederiz.
İnşallah ama ben gördüğüm kadarıyla siz hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Güzel olsa da beğenmiyorsunuz.
Ben hakkını veriyorum sadece. Gördüğüme yorum yapıyorum, söylüyorum.
Yok, ben onu görmedim sizde.
Bugün ağladım çünkü artık üç haftanın bir boşalması vardı. Ee, kendimi tutamadım çünkü e, kolay değil hem yarışıp hem saç yapıp hem arkadaşlara laf yetiştirmek. Gerçekten zor bir ortam. O yüzden artık kendimi tutamadım ve sinir patlaması yaşadım. Gayet normal ve insani duygular. En başında da söyledim. Ben örgü bilmiyorum yani. Bilmiyorum.
Tamam olabilir, hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz ama ben burada sana yüklenirken ben kendim şimdi vicdan azabı çekiyorum.
Ama, ama hiç modum yok. Yani modum yok, modum yok, modum yok.
Bak ben sana ne diyorum? Abi Çağrı Taner bile
Hayır, ciddi bir tartışma olmadı zaten.
Yok yok hayır bir şey değil mi?
bunun kepsini yapmış ya. O kadar yani. Tabii canım.
Model beni idare ediyor, beni popofluyor. Beni çok idare etti.
Sen, he, sen,
Ona o konuda asla bir şey diyemem.
Peki niçin
Yok.
sen, sen şöyle şunu söyleyeyim
saçı, saçı bitirmedi?
Ya yapamadım, olmadı, yapamıyorum.
ben sana.
Abi o
Ya şeyim gitti yani şimdi şu anda yapacağım saçı bile yapmam, yapamam. Gitti yani.
e dün de yapamadın.
Yok gitti, gitti yani.
Dün, dün de mi sorun vardı?
Dün yetişemedi canım.
Ha, dün de mi sorun vardı?
Dün yetişemedi. Dün ayrı.
Ha, dün yetişemedi aynen, yetişmedi aynen.
Dün yetişemedi.
Ağlama, niye ağlıyorsun Evrim? Neden ağlıyorsun?
Ağlama, niye ağlıyorsun Evrim?
Bak ben her zamanki gibi kurtarmaya çalışıyorum, merak etme.
Öyle.
Ama bu kötü yorumlar olacak yani.
Bir de şey partnerim sıkıntı zaten benim en başında.
Evet, siz kavganız bence büyük bir şekilde sorun.
Oo, o bir ilk günden beri zaten bir şey yapamadık.
Çözdünüz mü peki? Bir şeyler çözüldü mü?
Yok yok çözülmez zaten.
Ama elektriğiniz bütün
He?
Çözülmez çözülmez.
stüdyoya yansıyor ikisinin. Elektriğiniz var ya, çok kötü, negatif. Ben görüyorum.
Çok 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 çok.
Yani o geçen haftaki havanız şeyiniz yok. Şey mi?
Ben ilk mesela geldiğimde işte hani en kötü eğlencesindeydim hani anladın mı? Ama şöyle bir keyfim var mı? Benim şu anda yok. Seninle ne güzel dolaşıyorduk hani böyle tatlı tatlı atışıyorduk değil mi?
Hı.
Bitti yani gitti nokta.
Ben hani birçok müşterime de bunu söylüyorum. Mesela şöyle bir şey. Çok fazla e, ürün alıyorlar ve bunları kullanmıyorlar. E, aslında böyle olmamalı. Kişi kendisine uygun bir çanta hazırlamalı ve bu çok da yoğun olmamalı. Ama her kadının çantasında e, bir siyah kalem, bir parlatıcı ve iyi bir rimel olmalı.
Niçin ağladın?
Ya şu anda bile ağlamak istiyorum hatta çok. Herhalde sinirlerim bozuk. Bir de dün uyumadım. Onun etkisi de var. Uykusuzluğa çok gelemiyorum.
Ha, olabilir.
Evet, e, uykusuzluk şimdi yani o konuda çok hassasım uykusuzluk konusunda. Uyuyamadım stresten dolayı. O da etken. E, bir de üç haftanın birikimi var. O da etken. Öyle.
E tabii sonuçta burada bir şey için yarışıyorsunuz. Sinirleriniz de bozuluyor zaman zaman.
Aynen. Evet.
Her zaman böyle ılımlı mod ki ne kadar ılımlı bir modelle çalışıyorsunuz bu hafta.
Çok o konuda asla bir şey demiyorum.
Nelerle karşılaştığınız günleri hatırlatmak isterim.
Kesinlikle o, o beni rahatlatmaya, evet rahatlatmaya çalıştı ki ben en zor modellerle bile bu kadar tıkanmadım. E, modelimiz çok tatlı, onunla alakası yok zaten.
Evet, evet.
Üç haftanın birikimi diye düşünüyorum. E, bir de çok Negatif tepkiler aldım. O da beni çok etkiledi. Bir de artı zaten partner e, ilk baştan beri anlaşamıyoruz. O da çok etken oldu bende. Çünkü yol arkadaşlığına çok önem veren bir insanım ama onu göremedim onda. O da beni etkiledi. İşte öyle yani. Hepsi bir arada.
Peki tamam. Şimdi biraz sakinleş, sonra modellerimiz e, gelip yorumlarımızı yapmaya başladığımızda birazcık daha konuşuruz. O arada da sakinleşmiş olursun diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. Ama uykusuzum ya, o yüzden hep böyle hep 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 ağlıyorum.
Peki.
Evrim artık yeter. Bırak ağlamayı.
Ne ya, ağlamıyorum ki.
Yeter. Konuyu da kapat.
Ağlamıyorum.
Tamam, konuşma kimseyle bu konu hakkında.
Sen oradan niye atladın bana, onu anlamadım ben. İşine baksana sen.
Konuşma artık yeter, enerjimiz düştü.
Canım kim konuşuyor? Ben konuşuyor muyum şu anda? Sen hayal görüyorsun herhalde.
Hala gözlerin dolu dolu ağlamaklısın, ondan bahsediyorum.
Ben konuşmuyorum bile. Hayır ağlamıyorum. Allah Allah ya.
Yeter.
Hala görüyorsunuz değil mi?
Hem yapamıyor hem ağlıyor ya.
Islatıyoruz fırçalarımızı daha iyi renk çıkarmak için arkadaşlar.
Oo, gerçek mi?
Evet.
Ne kadar güzel.
Neden ıslatıyorsun? İlk defa duydum. Sen üçüncü haftaya geldin bugün.
Ben sürekli ıslatıyorum.
Yani hiç böyle bir şey duymadım.
Sürekli ıslatıyorum ama e, söylememe gerek yok.
Ama niye söylemedin peki?
Bunu biliyor olman lazım zaten.
Niye ıslatarak yaptın sorabilir miyim? Arka seyircilerimiz de öğrensin.
Şimdi e, su cildimiz gözenekli olduğu için cildimize nüfuz eder. E, su nüfuz ederken üzerindeki malzemeyi de nüfuz etmesi gerekiyor cildin. Yani daha iyi bir verim almak istiyorsak fırçalarımızı ıslatalım. Renkler, renkler, renkler yoğun çıkar ortaya ve istediğiniz sonucu daha kısa sürede ve daha sabit elde edebilirsiniz.
Peki sen bu verdiğin bilgide canım biliyorsun değil mi? Her makyaj için uygun değil bu.
Neden? Her makyaj için uygun değil, her far için uygun.
Hayır, hayır. Hayır, kesinlikle ben ona katılmıyorum. Her makyaj için uygun değil bu söylediğin şey. Günlük makyajlar için uygun
Saadet, bir şey söyleyebilir miyim?
Peki uygun olmayan makyajları öğreneyim ben senden, açık dursun.
değil. Günlük makyajlar için uygun değil bir kere senin söylediğin.
Saadet, bir şey söyleyebilir miyim?
Sen bir şey söyleme ya. Ben makyöz, ben mak gerçek makyözlerle konuşuyorum, senle değil.
Ama bir şey bak, güzel bir şey söyleyeceğim. Saadet, güzel bir şey söyleyeceğim sana. İlk kez sana katılıyorum.
Senle konuşmak istedim. Vallahi mi? Allah bak şu an bugün çok...
Ne oldu? Ne oldu Saadet?
Bak, iyi bir şey söyledim.
Bir anda değiştin hemen.
Hayır ben şaşırdım çünkü gene eleştirecek zannediyorum. Hiç iyi bir şey duymadım ağzından.
Hayır, sen, hayır, amacım seni eleştirmek değil ki, ben doğru olanı söylüyorum.
Bak pudralı kirpikler her zaman daha iyi e, sonuç verecek. E, bir de kirpiklerini rimel sürerken bak şu şekilde zikzak hareketler yapıp da yukarıya doğru hareketler yaparsan Fırça daha iyi tutar kirpiklerini ve ürün daha hızlı bir şekilde nüfuz eder kirpiklerine. Bunu da unutma. Böyle karlaj var bizim kullandığımız kirpik kıvırma makineleri. Şimdi bu makineleri kullanırken banyodan sonra kirpik yumuşadıktan sonra eğer kirpiklerimizi kıvırırsak kirpiklerimiz kırılmaz.
Ne güzel.
Bu da bir bilgi, bunu da bilmiyordun sanırım.
Evet, artık onu biliyorum.
Artık öğrendin.
Her şeyi biliyorum.
Hı hı.
Nasıl?
Süper, tam bir prenses.
Evet, son bir dakikanın içindeyiz artık. Son saniyeleriniz. Lütfen son dokunuşlarınızı, son rötuşlarınızı yapın ve fırçalarınızı bırakın. Bir dakikalık süreniz dolmak üzere. Son saniyeler.
Şu renk tonlamasını eliyle sadece parmağıyla yapan hiç kimseyi tanımıyorum. Fırçayla bile zor çıkartıyorlar bu tonları çünkü.
Süreniz doluyor ve on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Dokuz, sekiz, yedi, altı, dört, bir.
Süreniz doldu. Fırçaları bırakın lütfen.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.